Merhaba, Paranoluyo'ya hoş geldiniz. Borsanın durumuna bakacağız. Ve bugün İş Yatırım'ın öneri ve takip listesindeki hisse senetlerini inceleyeceğiz beraber. Evet, burada en başta hemen tabii bahsetmek lazım. Dün gelen enflasyon verisi, yani Türkiye'de açıklanan yurt içi tüketici fiyat endeksi müthiş düşük geldi. Yani ben hatırlarsanız bir önceki videoda 2'nin altında bir veri çok olumlu olur demiştim. %1.6 civarında bir aylık enflasyon açıklandı. Tabii piyasada ikiye bölündü. Bir kısım bu verinin doğruluğunu tartışıyor. Ki Amerika'daki bile veriler biliyorsunuz doğruluğu tartışılır. Çünkü birçok veri hatta Amerika'da revize de ediliyor sonradan. E, bu yarın gelecek tarım dışı istihdam verisi de Amerika'da önemli olacak. Ama biz konumuza dönelim. Burada %1,5 civarında bir aylık enflasyon gerçekten çok olumlu. Yani tabii ki şeyi söylemek lazım. Yani İTO'nun mesela İstanbul için açıkladığı %3'ün üzerinde bir enflasyon var. Hissedilen enflasyon da yüksek. Dolayısıyla piyasa dün böyle bir bocaladı bu veriye inanıp. Çünkü bu veriye inanmak ne demek? Borsa yükselişi demek. E, ve yani faiz indirimlerinin konuşulmaya başlanması demek. Yani bu kısmı biraz böyle özetlemiş olayım. Ve bugün itibariyle bu veriye inanmayı tercih etti, seçti piyasa, öyle diyelim. Hatırlarsanız ben burada şöyle şu işte düşüşten sonra biraz şöyle yapayım bir dakika. Şu düşüşten sonra burada bir tepki alacağımızı ve bir yükseliş olacağını tahmin etmiştim. Buradan da bir düşüş olacağını da tahmin etmiştim. Ama şimdi enflasyon verisiyle birlikte bu düşüş şu yeşil dikdörtgen olarak gördüğünüz, yeni izleyiciler için tekrar etmiş olayım buraları. Burası alım bölgesi. Bu alım bölgesine gelmeden işte çok yaklaşmış görüyorsunuz 10.250'lerde yukarıya tekrar dönmüş bulunuyor. Şu anda da kritik bir bölgede 10.824 olan şuradaki ikili tepeyi geçmeye çalışıyor. Yani 10.800 diyelim yuvarlak olarak. O ikili tepeyle mücadele bugün devam ediyor. E, üçlü bir tepe yaparsa, bir tur daha aşağı gelirse bir alım fırsatı verebilir 10.500'ler civarında. Ama yani geçecek gibi bir görüntü de olmaya başladı. E, Bu şekilde endeksteki olumlu seyir, yani özellikle enflasyon verisinin beklenenin çok altında gelmesiyle oluşan bir olumlu seyir söz konusu. Bugün endeks genelinde bütün hisselere yayılan bir yükseliş izliyoruz. Burada bir şeyi not etmek istiyorum. Hatırlarsanız bir önceki videonun sonunda Teknosa'dan bahsetmiştim. Ve hani Teknosa'nın çalışma şekli itibariyle, iş yapış şekli itibariyle enflasyon verisinin izlenmesi gerektiğini söylemiştim. Neden enflasyon verisinin izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Onu bir tekrar edeyim. Çünkü şöyle, Teknosa'nın bilançosuna baktığımız zaman faaliyet giderlerinde müthiş bir gider, bir zarar görüyoruz ilk çeyrek itibariyle. Bu nedir? Teknosa'nın bankalarla anlaşmalı olarak yaptığı bazı kredi kartlarına vade farksız 9 taksit, 12 taksit gibi alışverişlerin maliyetini kendi bilançosunda taşıması sebebiyle olan bir şey. Şimdi burada ne oluyor? Enflasyon düşük açıklandığı zaman adım adım bu faiz indirimlerinin konuşulmaya başlanması, kredi kartı faizlerinin düşmesi ve teknolojik ürünlere hem talebin artması hem de Teknosa'nın bilançosunda bu taşıdığı maliyetlerin düşmesi anlamına gelecektir demiştim. Bir önceki videoda şuralardaydık. Bakın şu bölgedeydik. Ve de demiştim ki ya bu bir düşüş trendi. Evet, teknik olarak buradan kimse, hiçbir teknik analizci al demez. Ama ben de al demiyorum. Ama enflasyon verisini izleyin demiştim. Enflasyonda biz %2'nin altında bir rakam açıklandığını görürsek, bu biraz önce saydığım adım adım gelişecek düşünce treninden dolayı Teknosa'da yukarı hızlı bir hareket görebiliriz. Çünkü bir süredir düşüş trendinde demiştim. Ve gerçekten de bugün o hareketi görüyoruz. Bugün Teknosa yüzde kaç burada gözükmüyor ama %6-7 civarında bir yükselişle seyrine devam ediyor. Bu biraz önce bahsettiğim mantığı kurmuş insanlar burada bu hareketi bugün itibariyle gösterdi. Şöyle ölçelim. %8 diyor şu an aldığımız zaman bugünün dibinden. Evet. Şimdi bugün bahsedeceğimiz konu İş Yatırım'ın hisse senedi takip öneri listesini size göstermek istedim. Burada öneri tarihi en yüksek, yani en yakın olanı alaraktan bakıyoruz. Şu anda en son OYAK Çimento için takip almışlar ve 92.25 civarında bir getiri potansiyeli söylemişler. %39'a geliyor. Bu getiri potansiyelleri 12 ay içinde olacak şekilde verilir. Yani endüstri standartlarını söylüyorum size.
Bu ne demek? 12 ay sonra olacak demek değil. 12 ayın içinde, belki 4. ayda, belki 8. ayda herhangi bir zaman içinde gerçekleşmesi bekleniyor anlamına geliyor. Yani bu şekilde takip edebiliriz. Son fiyat itibariyle de 66 lira civarında Oyak Çimento. Bu sektörde benim beğendiğim, aslında biraz daha beğendiğim Bursa Çimento ama Oyak Çimento'ya da o zaman bugün bakmış olalım. Gördüğünüz gibi hızlı bir yükseliş var şu anda. İşte biraz önce bahsettiğim bu faiz indiriminin beklentiye dahil olması, enflasyon verisinin düşük açıklanmış olması, özellikle böyle geride kalmış çimento gibi teknoloji sektörü, yani teknoloji perakendeciliği gibi işlerde yani talebin ve işte maliyetlerin düşmesi beklentisi böyle bir tepkiyi oluşturdu. 3 gündür yükseliyor Oyak Çimento. Biraz da belki 1 Temmuz'da eklenmiş. Bu iş yatırımın takip listesine eklemesi haberiyle de etkilenmiştir mutlaka. Şöyle baktığımız zaman bir süredir bir zirve yapmış Eylül ayında. Ondan beridir bir düzeltme hareketi görüyoruz. Şöyle bir kanal çizebiliriz. Şöyle bir üçgen çizebiliriz. Çizelim. Şöyle gördüğünüz gibi şu an üçgenin üst sınırını geçiyor. Dolayısıyla bu düşüş trendini sona erdiriyor diye de düşünebiliriz. Bazen boğa tuzağı olabiliyor. Aynen geri gelebiliyor. Dolayısıyla izlemek lazım. Ama burada bir yapabileceğimiz şey de sektörle ilgili bir düşünce edinmek adına. Mesela Bursa Çimento'ya da bakmış olalım bu sırada. Gördüğünüz gibi orada biraz daha geride kalmış. Yani bu takip listesine eklenmesinin Oyak Çimento'nun herhalde bir etkisi olmuş. Son 3 günde uzun vadeli grafiğe baktığımızda da orada da yine Ekim ayında bir zirve görüyoruz. Ve aslında çok iyi bir getiri yok son bir senede diyebiliriz. Ama burada da bir dipler, yükselen dipler görüyoruz. Şuradan bir yukarı hareket, tepki gelebilir. Artık biraz önce bahsettiğim yine enflasyon verisiyle de alakalı olarak. Anadolu Efes'i görüyoruz. 28 Haziran'da eklemişler listeye. 254'müş o zaman. Şu anda da zannediyorum 258 gibi bir fiyattan işlem görüyor. 385 fiyat koymuşlar yani hedef olarak. Anadolu Efes benim en beğendiğim hisse senedi. Bir kez daha tekrar etmiş olayım. Yeni izleyiciler vardır aramızda. Anadolu Efes benim en beğendiğim hisse senedi ve bu beğeni, yani ben Mart ayında bir model portföy oluşturmuştum. Bu model portföyün ilk hisse senedini olarak belirlemiştim. O zamandan beri müthiş bir yükseliş görüyoruz Anadolu Efes'te. Gördüğünüz gibi şu dalgalar nedir derseniz bunlar 20 günlüke göre çizilmiş bir Bollinger Bandı'nın Fibonacci oranlarıyla genişletilmesiyle oluşturulmuş bantlar. Destek direnç adına güzel çalışan bir gösterge. Yani TradingView kullanıyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Onu da bahsetmiş olayım o sırada. <clears throat> Şimdi Anadolu Efes'e baktığımız zaman aslında dolar bazında uzun vadeli bir grafiğe bakmak istiyorum. İlk başta size oradan anlatacağım. Evet, şöyle baktığımız zaman bakın 2013'ten beri bir düşüş trendi söz konusu ve sonrasında bir yükseliş hareketi başlıyor. Gerçekten çok şu anda da momentum kazanmış müthiş bir yükselişten bahsediyoruz. Burada bu hafta itibariyle 2018'deki ve 2016'daki direnci de geçmiş bulunuyor. Bu yükselişler yani tabii ki arkasında temel sebepler olan yükselişler. Anadolu Efes'in FD FAVÖK'ü ve FK'sı 5 civarında. Özellikle yani yüksek faiz ortamında bozulan bilançolarla birlikte falan yani gerçekten eşsiz benzersiz bir şirket haline kalmış durumda. Çünkü bilançosu iyi gelen şirketlerin şu an FK'ları 15-20'lere vardı. Yani BİMAŞ gibi, işte Coca-Cola gibi şirketlerde, Ford Oto gibi şirketlerde. Ama bilançosu bir kısmının da iyi gelmiyor. Yani büyük bir kısmının da iyi gelmiyor. Bunların arasında Anadolu Efes hem bilançosu güçlü hem de FD'si, FD FAVÖK'ü ve FK'sı 5-6 civarında olan gerçekten tek şirket. Perakende sektörü tabii ki zaten bu dönemde iyi gitmesi beklenen bir sektör. Buradaki tek çekincemiz biraz hızlı yükselmiş olması. Hani burada bir miktar bir düzeltme bekliyoruz. Ama şurada da bekliyorduk. Bakın çok geriye gelmeden tekrar yükseldi. Yani dolayısıyla Anadolu Efes'te şöyle 250'lere doğru bir çekilme olsa bir alım fırsatı olabilir. Şu orta Bollinger Bandı'nın orta bandı da 20 günlük hareketli ortalamadır. O bölgede beklenebilir. Orası da 250'lere kaça denk geliyor? Şöyle devam ettiğini düşünürsek birkaç güne olsa 248 civarına gelir. İşte buralar belki yeni bir alım yapmak için beklenebilecek bölgeler olabilir. Teknik olarak böyle gözüküyor durum. Ve bir sonrakine geçelim. Coca-Cola ile ilgili vermişler. Anadolu Efes'le zaten aynı şeydeler, sektördeler. Anadolu Efes bu arada Coca-Cola'nın %20'sine mi ne sahip? Dolayısıyla aslında tekrar bir analiz yapmak şu an gerek yok. Anadolu Efes'i tercih ettiğim için ben Coca-Cola'ya göre bu ikisini aslında aynı görüyorum. Çok farklı görmüyorum. Öyle demiş olayım. Burada onun dışında biraz daha 28 Haziran'daki bir tavsiyeye daha baktığımızda ULKER'i görüyoruz. Ondan sonrasında Medical Park, Otokar, Türk Telekom ve Türk Traktörü görüyoruz.
Burada yalnız gözden geçirme aşamasında Medical Park ve diğer 4 tane saydığım, son 4 saydığım hisse senedi. Dolayısıyla biz Ülker'e ve Turkcell'e de bakalım ve bu şekilde bugün noktalayalım. Ülker'e baktığımız zaman yine orada da çok kuvvetli bir trend var. Müthiş bir yükseliş var. Dolar bazında baktığımızda Anadolu Efes'e biraz benzer bir grafik görüyoruz. Yıllar süren, bakın 2013'lerden, burası kaç? 2015'lerden başlayan bir düşüş trendi son bulmuş. Bu düşüş trendine bakın, şurada bir değerekten Ekim ayında aralığa kadar olan düzeltmeyi böyle yaşamış. Ve sonrasında artık geçmeye karar verdiğini gösterince çok hızlı bir yükseliş gerçekleşmiş. Burada baktığımız zaman yani daha hala gidebilecek bir yol olduğunu görüyoruz. Yani dolar bazında bir %20 civarında daha potansiyel var. Dolayısıyla 2 ay bitmiş sayılmaz. Hatta şuralara ilk hedef alabileceğini düşünebiliriz. Ama çok tabii son zamanlarda çok hızlı bir yükseliş olduğunu da söylemek lazım. Şöyle direnç bölgesi olarak şurayı işaretleyelim. Ve de daha kısa vadeli görünüme dönelim. Burada çok hızlı yükselişler olduğunda ne oluyor? Onu bakın şurada bir örneğini görüyorsunuz. Bir miktar birkaç ay düzeltmelere girebiliyor. Bunlara bayrak flama derler teknik analizde. İşte böyle bir dinlenme sürecini aslında anlatmaya çalışan bir durum. Henüz oraya girdiğini göremiyoruz. Henüz hala yükselişte gözüküyor. Dolayısıyla hani şu an artık düzeltmede diyebileceğimiz bir işaret henüz yok. Bakın burada olmuş mesela. Şu Şubat ayından Mayıs ayına kadar yatay bir bantta seyretmiş. Şimdi tekrar yükselişe geçmiş. Bunun tekrar bir yatay bandı olacaktır. Ama nerede olacağını bilmiyoruz. Yani belki 200'de, belki 210'da olacak. Dolayısıyla burada hiçbir şekilde elinizde varsa bu ULKER hisse senedinden vazgeçmeyi tavsiye etmem ben. Yükselen bir grafik görüyoruz. Hiç de bir problem de görmüyoruz bu grafikte. Trend içinde mutlaka ki hani üst bantlara geldiğinde işte düzeltmeler ufak çapta olabiliyor. Yani burada da mesela şöyle bir 170'lere doğru çekilme beklenebilir yeni bir alım için ama teknik olarak öyle gözüküyor ama bu yani elinizden çıkarmanız gerektiği anlamına da gelmiyor. Öyle de söylemiş olayım. Şimdi bir de neye bakacaktık? Turkcell'e bakacaktık. Burada şunu da söyleyeyim. Bu şu an bakmış olduğumuz ULKER, Turkcell gibi, Anadolu Efes gibi hisse senetleri Fonların da yoğun olarak tercih ettiği, yani fonların da en beğendiği hisse senetleri. Çünkü fonları incelediğim videoda bu arada artık Temmuz ayına girdiğimize göre bir Temmuz ayı fon videosu yapacağız. Bir sonraki video büyük ihtimalle olacak. Fonları da incelediğimizde en çok aldıkları hisse senetlerinde görüyoruz. En çok gördüğüm benim BİM, Mavi, Turkcell. Bunları söylemek lazım. En başarılı olan fonlardan tabii ki bahsediyorum. Getiri miktarına göre karşılaştırdığımız zaman. Şimdi Turkcell'de de yine gördüğünüz gibi benzer bir grafik var. 2013'lerde falan daha yüksek seviyelerdeymiş dolar bazında. Dolar bazında konuşuyoruz şu an. Ve şu anda da yeni ekonomi programıyla, yani bu geçen yıldan Haziran'dan beri girdiğimiz programla birlikte bir yükseliş söz konusu. Hatta 2022'de başladığını da söyleyebiliriz o yükselişin. Gördüğünüz gibi ama şeyden sonra bir ivme kazanıyor. Haziran'dan sonra şurası gördüğünüz şu dip seçim geçen Haziran. Dolayısıyla oradan sonra bir ivme kazanıyor, düzeltmeler oluyor. Ve daha sonra en son şu Mart ayındaki seçimle birlikte tekrar ivmeleniyor. Şimdi burada nereleri izleyebiliriz? Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi burada bir düzeltme başlar gibi olmuş. Geri gelmiş. Burada bir çift tepe yapılır mı? Bilemeyiz ama uzun vadede tekrar yukarı gideceğini düşünüyoruz. Yani dolayısıyla biz düzeltme olsa dahi burada yapmak gereken şudur. Elimizde varsa bunu tutmak tabii ki. Çünkü düzeltme olmayabilir. Bakın ilk hedef olarak bir 109.4 gözüküyor. Ondan sonrasında tekrar şu üst banda da 115'te 116'lara da gidebilir. Ama burada alım yapmak için aslında bakmak lazım. Satmak için değil. Çünkü bu hisse senedinin biz 3 ay 6 ay sonra daha yüksek bir noktada olacağını, faizden yüksek getiri büyük ihtimal vereceğini, hatta dövizden de, yani tabii ki zaten dövizin faiz kadar artmadığını düşünürseniz dövizden de yüksek bir getiri olabileceğini düşünüyoruz. Bu biraz önce bahsettiğim, incelediğim bütün hisse senetleri için geçerli. Ya burada bir satış değil, alış fırsatı kollamak lazım. Onu da gördüğünüz gibi belki şu bölgeye bir dönerse, yani şu orta bandında ilerleyeceğini düşünürsek 103 civarı mesela beklenebilir. Belki daha derinleşecek bir düzeltmede 97'ler beklenebilir. Bu şekilde izlemek lazım ama kesinlikle bu tip hisselerin iyi bir seyirde olduğunu ve önümüzdeki 3 ayda 6 ayda da tabii ki çok beklenmedik olumsuz bir durum oluşmadığı takdirde, bu ekonomik gidişat devam ettiği takdirde daha yüksek seviyeleri göreceğini ben açıkçası şahsen düşünüyorum.
Tabii ki yine tavsiyem kendi incelemenizi yapmanız hem bilançolar açısından hem teknik analiz açısından ve haberleri de ve şirketle ilgili beklentileri de inceleyerek karar vermeniz diyeyim ve bugün de burada noktalayalım. Tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı ve sağlıklı günler diliyorum.